İyi akşamlar öncelikle Yağmur Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Best Model'den sonra uzun zaman gözükmediniz.
Evet, biliyorsunuz ki Erkan Bey'i kaybettik bundan yaklaşık bir ay önce ve kendisini hastane süreçlerinde falan tabii ki de yanında olmak zorundaydık.
Evet.
Onun dışında tabii ki de dinlendim biraz da ama psikolojik olarak kötü olduğum için hiçbir işleri değerlendiremedim.
Hı hı.
Hiçbir işe kendime veremedim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Onun dışında bundan yaklaşık iki hafta sonra Paris Fashion Week için sözleşme imzalamaya gideceğim.
Hı hı.
Daha iyi bir Yağmur'la döndüm, daha çalışkan bir Yağmur'la döndüm. Daha güzel işlerde yer alacağım. İstanbul'da, Türkiye'de de çok güzel teklifler var. Değerlendireceğim hepsini.
Erkan Özerman demişken efendim, onun da cenazesine aslında birçok isim katılmadı.
Evet.
Kendisi de birçok isim onun ismi sayesinde tanınmıştı. Best Model'den çıkmıştı.
Evet.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bunun hakkında çok şey söylemek bana düşmez aslında ama yani bir şey söylesem arada kalacağım. Bence bu soruyu es geçelim.
Peki siz birinci olduktan sonra hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu?
Çok fazla şey değişti. Çok fazla göz önünde kaldık tabii ki de bu artı faydalar getirdi.
Hı hı.
Sevenlerimiz çoğaldı, destekler çoğaldı. İşlerde çok fazla aranmaya başladım. Bu benim tabii ki de çok hoşuma gitti. Bu çok iyi hissettiriyor bana kendimi. Bu şekilde.
Ne gibi farklar var peki efendim Best Model olmadan bir gün öncesiyle bir gün sonrası arasında?
Aslında şöyle bir fark oldu. Tanınmıyordum.
Hı hı.
Çok daha tanınan bir model haline geldim. Herkesin sevdiği bir isim haline geldim. Bir de biliyorsunuz deprem olaylarından sonra ben Hataylıyım.
Evet. Hı hı.
Herkesin Hatay'daki bir umudu gibi bir şey oldum. Çok sevindiler. Hemşirelerimin hepsi tebrik mesajları, işte telefonlar vesaire.
<laughs>
Kusura bakmayın, biraz da heyecanlıyım sizi gördüğüm için.
Estağfurullah efendim.
Biraz kekemeliyorum.
Peki bunun dışında neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor zamanınız?
Bunun dışında oyunculuk eğitimi alıyorum.
Hı hı.
Şu an çok güzel giden bir oyunculuk eğitimi var. Yaklaşık 2 ay oldu. Bundan 5 ay sonrası daha iyi olacağımı söylediler. Ve yakında bir sinema filminde oynayacağım. Hem de başrol. Çok heyecanlıyım onun için de ayrıca. Böyle.
Nasıl bir karakteri canlandıracaksınız peki, belli mi?
Zengin bir ailenin kızını canlandıracağım.
Hı hı.
O da zaten Uludağ'da çekilecek film. Çok güzel bir film olacak. Zaten Instagram hesabımdan da alacağım işleri, yer alacağım şeyleri hepsini paylaşacağım sizinle birlikte.
Hı hı.
Böyle biraz üşüdüm. Başka?
Çekimler başladı mı yoksa daha var mı zamanı?
Çekimlerim başladı. Bundan bir hafta sonra çekimim var.
Hı hı.
Yurt dışından özel bir fotoğrafçı gelecek benim için.
Hı hı.
Onu bekliyoruz. Tabii ki de bunun yanı sıra hayatımda da akış var. Onlara da gidiyorum, geliyorum. Düzenli bir spor hayatım var.
Hı hı.
Düzenli bir hayatım var. Onlarla da meşgulüm. Bir yandan öyle.
Peki efendim, Yağmur da başladı, biz sizi tutmayalım o zaman.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Bir detay alsınlar ya.
Görüşmek üzere. Ben de bir fotoğraf.